Arkadaşlar bugün sizlerle yarım bir strafor köpükten bıçak, silah, balta ve telsiz gibi şeyler yapacağız. Şimdi Göktuğ strafor köpüğü göster. Arkadaşlar şimdi öncelikle bir yapacağımız şeyleri bir çizimini yaptık, kesimini de yapalım. Diyor ki şu yukarıda makas olacak, kesebilirsen sen de kes. Orada orada.
Hangisi kesin?
Bıçağın sadece şuralarını kes. Fazla detaya girme. Ben keserim bıçağın detaylarını. Arkadaşlar öncelikle şeylerimizi bir keselim. Sonra bunları yapıştıracağız. Yapıştıracağız arkadaşlar ve ben dün bir tane kartondan tokatlı yazılı kara kartal yaptım. Efsane bir şey arkadaşlar. Bunun bir de gerçeğini düşünün. Şimdi arkadaşlar bunun biraz benzerini ben Görkem ben alayım hemen bıçağı. Sen silahın şu detaylarını kes. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunun biraz değişiği, biraz küçüğü bıçağımız. Bu bıçağı da bugün çizimini yaptım. Videosunu yarın çizecek şey videosunu yarın çizecek videosunu yarın çekecektim. Sonra dedim ki e, kameramanım yoktu. Kameraman buldum. Videosunu bugün çektim. Kameramanım zaten Göktuğ'ydu. Göktuğ'yu bulamadım. Okuldan geç gelmiş. O yüzden onu aradım. Onu bulunca da onunla çekecektim. Zaten de. Şimdi kesimi biraz şey yapalım. Arkadaşlar sıkıcı geçmesini istemiyorum videonun. Ve videoya hala abone değilseniz abone olmayı, beğenmediyseniz de beğeni yapmayı, like atmaysanız like atın, yorum yazmaysanız da yorum yazmayı unutmayınız. Bunları yaparsanız çok güzel olur. Ve arkadaşlar izlenmem çok oluyor ama abone sayım dokuz. Çok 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 ama çok az. dokuz tane abone azdır. İzliyorsunuz, neden abone olmuyorsunuz bunu ben de bilmiyorum. Ama izley izleyenler de abone olursa çok ama çok güzel olur. Şimdi çizdik. Biraz ince oldu. Ki önemli değil. Fazla detaya girmek istemiyorum. Bir de arkadaşlar bir tane de tornavidam var. Muşta yapmışım zaten arkadaşlar. Ufak bir sorun yüzünden tam tam ufak bir sorun yüzünden muştamız gitti maalesef.
Şu alanı çizebiliriz.
Biz de e, elimizdekilerle idare edeceğiz artık. Şu e, yırtık yerden değil de şöyle sağlam yerden yapalım.
Şimdi
Şöyle. İyice arkadaşlar şöyle şuraları şuraları bir güzel piritleyeceğiz. Bak yine kaydı.
Şu an ya. Arkadaşlar çok pit yiyor bunlar ama maalesef videodur diyoruz, çekiyoruz. Telefon köpüğün fiyatı yedi buçuktu arkadaşlar. Biraz pahalıya aldım ama sorun yok. Zaten para tek benden çıkmadı. Bir arkadaşımı arkadaşıma rastladım. Onu biraz konuşurken video çekeceğimi anlattım. Arkadaş işte masrafları ben karşılayabilirim dedi. Sağ olsun biraz ondan geçindik gibi bir şey oldu. Şimdi şu tornavidamızla şöyle yapıştırırsak şu alanlar boş olmasın istiyorum. Bu alanları ne yapıştırabiliriz Görkem? Dur bakalım, şuralarda ufak bıçaklar vardı galiba. Şurada bir tane yapmıştım. Arkadaşlar burada da iki tane e, kapı açma malzemeleri olur yani arkadaşlar, mesela hırsız olursun. Kapıyı açmak için çeşitli çeşitli şeyler kullanırsın arkadaşlar. Ben dün Google'dan baktım. Kapı açmak için arkadaşlar böyle enteresan enteresan şeyler kullanıyor. Bir bakışta yaptım ben bunların hepsini. Ve bir bakışta yapmanın işte sonu biraz kötü oluyor ama olsun be arkadaşlar, sonuçta yapıyoruz. Şunu da şöyle yapıştırırsak eğer arkadaşlar çok makbule olur. Hatta oldu bile. Şimdi bunları bekletiriz. Veya da direkt bir saç kurutma makinesiyle hemen kuruturuz. Arkadaşlar bunları <clears throat> kuruturuz. Ondan sonra beş dakika falan dur, videoyu kapatırız. Biraz bekleriz. Bunlar iyice kuruyunca arkadaşlar e, videoya devam ederiz. Şimdilik şunları da yapıştırayım. Birkaç tane daha bir şey yapıştırayım oraya arkadaşlar. Boş kalmasın. Ondan sonra kameraman videoyu durdursun. Bir beş on dakika sonra videoyu geri açalım. Şunu da yapıştıralım hemen. Ondan sonra durdur kameraman. Bu biraz şeyli oldu ama arkadaşlar iyidir. Neyse kameraman videoyu durdur. Geri... Evet arkadaşlar e, biraz bekledik. Ve biraz dondular galiba. Yani biraz yapışmışlardır. O kadar cahil değillerdir. İlla ki. Kötü gittik, kötü gittik. Hayır. Hadi. Arkadaşlar bir de bir çekilişte bulunacağım. Çekilişte ses topu veya da müzik kutusu gibi bir şeyler e, vereceğim. O yüzden ki çekilişe katılmak isteyenler olursa yorumlara abone oldum yazsın. Abone de olsun. Bir e, arkadaşlar uygulama var bende. Orada kimin abone olduğunu, kimin olmadığını öğrenebiliyorum. O yüzden yalana hiç gerek yok, yalanı dolana. Siz abone olduysanız bana abone oldum yazın bu videomun altına. Olmadıysanız da siz bilirsiniz. Ses topu veya da müzik kutusu vereceğim.
<clears throat> Onun için diyorum size e, abone olun falan. Arkadaşlar kusura bakmayın, yüzümü gösteremiyorum. Dikkatli olmam lazım. Herhangi bir yanlışımda tak gidebilir. Arkadaşlar ben e, bunun videoların arka, arkasına e, şey şey koyacaktım. Müzik. E, maalesef kötü olur düşüncesiyle koymadım. Bir de arkadaşlar e, farklı farklı videolar da çekeceğiz bir de. Bir de arkadaşlar müzik koyunca biraz e, tuhaf olur, sesimiz duymaz misali dedim ama pek şey olmadı gibi. O yüzden şey yapmayayım dedim. Şimdi kameraman şunları bir kaldıralım. Şunu da bir tut Görkem. Şu bıçağı arkadaşlar, tokat yazılı bıçağımızı en son yapacağım. Kameraman fazla detaya sokma, ne olur ne olmaz. Şunları alır mısın Görkem? Heh. Oh, bir tarafı kırıldı. Şu tornavidanın şeyi de arkadaşlar zor değil. Yani yapabilene zor değil. Üşengeçleri zor. Evet arkadaşlar, tornavidamız kırıldı. <laughs> Ama arkadaşlar sonuçta bir şey olmaz. Çünkü yapışkanla yapıyoruz zaten. Evet. Hayırlı uğurlu olsun ilk tornavidamız. Tornavidayla da adam öldürülür. Öyle demeyin. Ne olur ne olmaz yaptık. <laughs> Yoksa kötü mü oldu ya? Kötü oldu mu gençler?
Bence güzel. Bence de.
Eyvallah da Göktücüğüm, bak burası kırıldı. Seni gidi tornavida seni. Neyse arkadaşlar şurayı ben bir yapıştırayım. Şunları keseyim, sizle öyle videoya devam edelim. Şimdi bir durduralım. Başlatınca ne yapacağım? Arkadaşlar şimdi <clears throat> videomuzu durdurmuştuk. Şunumuzu kestik. Yoksa arkadaşlar daha bir sürü hatamız telafi hatamız vardı. Telafi edemiyorduk. Kusura kalmayın. Görkem şimdi sen sana zaman şunları tutar mısın? Şunları şunları. Ben de yardım edeyim de arkadaşlar çok pislik çıktı bu işler. Sevmedim ya.
Direkt elimize yapışıyor.
Çekmesem mi gitsem? Kısa iş yapmak istiyorum arkadaşlar. Çok uzun videoları sevmiyorum. Ama bu video galiba en son baktığımızda sekiz dakika otuz üç saniyeydi. on dakikaya kadar bulur yani arkadaşlar. O civarlarda olacak elbet. Arkadaşlar şimdi bir tane glow'umuz, bir tane tornavidamız, bir tane de biber gazımız var elimizde. Biraz kötü olmuş olabilir. Çünkü kafadan çizim yaptım ben bunları. Şimdi arkadaşlar şunu keselim mi diyorum. Keselim. Yaptık bari, işimizi bitirelim. Kibarca şöyle.
Kırdık. Tamam. Eğer arkadaşlar strafor köpüğümüz yetmezse <clears throat> yetmezse eğer alırız. Hatta almaya da lüzum yok. Bu daha çok uzundu arkadaşlar. Direkt bunu elimde yaptım. Çok basit oldu. Bir tane de kapı açma şeyimiz var artık. O küçüğe de pek lüzum yok gibi. Şimdi şu bıçağımızı yapıştıralım. Bir şunları alalım. Görk Görkem şunları şöyle bir uzağa koyar mısın sana zahmet? Bunları bırak. Şunları koy. Bir dakika arkadaşlar, kusura bakmayın. Yavaş Görkem, yavaş Görkem, hadi Görkem. <clears throat> Evet, bıçağımız. Bu tokat yazılı bıçağı yapayım mı yapmayayım mı bilmiyorum. Ama maalesef yapacağım. Bir kere çizdim. Ee, kardeşler, çizeceğimiz, çizdiğimiz şeyi yapmak zorundayız. Sen bir kere bunu çizmişsin, yapmışsın, beğenmişsin, yap. Yani kardeşim, yaptığın emeğe yazık, çizdiğin emeğe. Yapmak zorundayım. Direkt şöyle şuraya yapayım. Bunda o kadar çok dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Çünkü diğerlerine özendiğim kadar buna o kadar özenmedim. Buna çünkü bayağı aşırı derecede özendim. Biraz şekil şukul verdim. Yani bayağı dediğime de bakmayın. O kadar da pek özenmiş gibi durmuyor. Özenilmiş gibi. Kusura bakmayın. Hafif bir şeyli duruyor. Doğrudur. İnce yaptım. Kısa yaptım. Uzun şeyi sevmiyorum. Ama kısa şey de pek iyi olmuyor. O yüzden işte böyle oldu. Olacak yani ilakine. Bir dahaki sefer arkadaşlar <clears throat> A K kırk yedi Sniper M dört gibi silahları yapacağız. Daha buraya balta da yapacağız arkadaşlar. Bir tane de